Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü Yayınları sergisi düzenlendi. Enstitünün kuruluşunu kutlamak amacıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği sergiye Meclis İdare Amiri ve AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin'le çok sayıda milletvekili katıldı. Enstitünün yayınlarının oldukça ilgi gördüğü sergide konuşan Ali Şahin, kültürel mirasın korunmasının önemine vurgu yaptı.
Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü aslında yüz yıldır e, Cumhuriyetimiz boyunca hayalini kurduğumuz bir milli enstitü çalışmasıydı. Aradan geçen yüz yılın ardından iki bin on dört yılında Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizle Kültür Bakanlığımızın ortaklaşa bir Avrupa Birliği hibe programlarına başvurmasıyla birlikte başlayan bir sürecin ardından iki bin yirmi iki yılı itibariyle Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitümüzü hayata geçirmiş olduk. Önümüzdeki günlerde de Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Vakfı'nı kurarak arkeoloji çalışmalarını millileştirme yönünde en önemli adımımızı atmış olacağız. Bugünden itibaren bu çalışmayla birlikte Türkiye'de topraklarının altındaki sadece doğal gaz zenginliklerini, petrol zenginliklerini değil, kültürel zenginliklerini de açığa çıkararak yeni bir e, alana, yeni bir e, zenginlik alanına, kültürel diplomasi alanına adım atmış olacak.